Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hazır çileğin bol olduğu zamanda, çileğin çok güzel olduğu bir dönemdeyiz. Ee, sizlere yumuşacık, pamuk gibi gerçekten çok kolay ve lezzetli bir çilekli kek tarifim var. Tart kalıbında yaptım. Ee, oldukça kısa sürede yapılan bu kek tarifimin yapımını e, sizlere göstereceğim. Malzeme listesine ve yapımına geçebiliriz. üç tane oda sıcaklığında yumurtamız var. bir su bardağı toz şekerimiz var ve bir paket vanilyamız var. Ee, yoğurma kabına, çırpma kabına alalım. Ee, yaklaşık bir iki dakika kadar çırpalım. Çırptıktan sonra arkadaşlar yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında yumuşacık tereyağımız var. Tereyağımızı ekleyelim. Ee, tereyağı kullanmak istemeyen e, margarin kullanabilir. Ama tereyağlı çok lezzetli oluyor gerçekten. Tereyağıyla da birlikte iyice çırptıktan sonra yarım e, su bardağı, çay bardağı sütümüz var. Yarım çay bardağı sütümüzü de ekleyelim. Mikserimizin devrini düşürdükten sonra bir kenara alalım. Şimdi katı malzemelerimizi, unlu malzemelerimizi ekleyeceğiz. Bir buçuk su bardağı un, bir e, küçük boy çay bardağı nişasta, bir paket kabartma tozu. Hepsini birlikte çırpma kabımızın üzerine eleyelim. Tekrar çok az bir e, birlikte karışana kadar iyice hepsi birbirine malzemelerin karışana kadar çırpalım. E, yirmi sekiz santimlik tart kalıbım var arkadaşlar. Tart kalıbımın e, her tarafını tereyağıyla güzel yağladıktan sonra hazırlamış olduğum harcımı kalıbıma döküyorum. Gördüğünüz gibi çok sulu bir harç değil. Oldukça kıvamı da farklı. Normal kek, e, kek kıvamına göre daha farklı bir kıvamı var. Ama gerçekten çok güzel, pamuk gibi oluyor ve yiyen herkesten tam not alan bir e, kek. Yaklaşık yarım kilogram çilek kullandım. Çileklerimizi bu şekilde üzerine yerleştirelim. İstediğiniz şekilde de yerleştirebilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Rastgele de dizebilirsiniz. Şekilli de koyabilirsiniz. Çileklerimizi yerleştirelim. E, alternatif olarak çilek yerine elma koyabilirsiniz. Erik koyabilirsiniz. Şeftali koyabilirsiniz. İstediğiniz meyveden yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama hepinizin yapmasını tavsiye ediyorum. Yaptıktan sonra çok memnun kalacağınızdan çok eminim. Evet, yüz yetmiş beş derecede fırında pişirmeye gönderiyorum.
Evet, fırınımıza gönderebiliriz pişirmek için. Evet, kekimiz pişti. Üzerine bolca pudra şekeri serpiyoruz. Soğuması için bekliyoruz arkadaşlar, servis için. Benim kek kalıbımın altı çıkan bir kalıp. O yüzden çok rahat ediyorum bu şekilde tart kalıbımın. Ve bu şekilde çok rahatlıkla çıkardıktan sonra servis tabağıma alıyorum. Gerçekten lezzetine doyum olmayacak kadar çok güzel bir tarif. Yapacak olan arkadaşlarım sizlere kolay gelsin. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.